Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler sonrası ağır hasar alan binalarda yıkım ve enkaz kaldırma işlemleri devam ediyor. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta ağır hasarlı binaların yıkım çalışmaları sürüyor. Kahramanmaraş'ta yıkımların devam ettiğini ve şehrini bu şekilde görmenin kendisini üzdüğünü söyleyen Gökhan Vurer, yıkımların devam etmesi güzel ama bu kadar uzun sürmesi de şehir içi ulaşımda sıkıntı çıkarıyor dedi.
Yıkımların devam etmesi güzel. Bu kadar uzun sürmesi e, şehir içinde ulaşım konusunda çok sıkıntı çıkarıyor. Birçok yol hala kapalı yıkımlardan dolayı. Yani devam etmesi güzel ama uzun sürdü. E, mesela şu an bulunduğumuz cadde Kahramanmaraş'ın en işlek caddelerinden biri. E, bu caddede yerinde dönüşüm e, adı altında yapılacak kentsel dönüşümün bir an önce yapılması ve bu caddelerin yine eski haline dönüşmesini umuyoruz.
Yıkımı yapılan ağır hasarlı dairenin sahiplerinden Akif Selen ise benim binam da burada ağır hasarlıydı. Buradan gidemiyorum, bu hafriyatı halk kaldıracak diye konuştu.
Benim e, binam burada e, ağır hasarlıydı. Evet, ağır hasarlı. Yıkılması gerek. Her buradan gidemiyorum. Her gün buradayım. Ve çok e, çok büyük acı. Bizim buralar o kadar hareketli, o kadar canlı, o kadar güzel yerlerdi. Ve bütün ev sahipleri geliyor, sadece bakıyor. Gözleri doluyor, gidiyor yani. Çok acı bir durum. Piyasanın bu çevre o kadar hareketli, o kadar güzeldi. Şimdi incin top oynuyor. Birazcık değil, çok aşırı derecede yetersiz. Yani insanlar getiriyor buraya, e, sulama aracını koyuyorlar. Sulayı, suluyormuş gibi yapıyorlar ve sulanmıyor. E, asbest olayları var. Harfiyatlar e, kesinlikle e, sulanmalı. Bu harfiyatların buradan taşınması lazım. Şuraya dönün bakın, şişirmişler, şişirmişler, harfiyatı böyle kaldırmışlar ve adam buradan otuz kamyon, kırk kamyon harfiyat götürmemek için buraya dağıtıp kaçıp gidiyor. Bu böyle olmamalı. Yarın bir gün binalar yapılırken bu harfiyat, bu harfiyatı halk kaldıracak.